Efendim?
Hazır mısın? Geliyorum.
Gel gel, hazırım.
Tamam. E oğlum, hani hazırdın?
Giyiniyorum hemen. Çıkabiliriz. Eğlenceye hazır mısın kuzen?
Tek istediğim bir şeyler yiyip ondan sonra da uyumak.
Bunun mümkün olmadığını biliyorsun.
Şu halimize bak ya. Rezillikte son nokta.
Aman canım ne varmış halimizde? Gayet güzel hazırlanıyoruz işte.
Oturacak başka yer yok sanki. Gidemedi bir türlü. Nereye kayboldu bu ya?
Beni mi arıyorsun?
Ya ne yapıyorsun ya? Ödümü kopardın.
Bırak! İstemiyorum. Aa! Bırak beni! Bırak!
Çok... Ya bırak arkadaşımı! Bırak, bırak! Ya bıraksana arkadaşımı ya!
Ne be? Ne yapıyorsun ya?
Bırak! Bırak beni!
Aa!
Sen kimsin lan?
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Ay adamı öldürdün galiba.
Sakin ol, sakin.
Ay nefes almıyor. Vallahi nefes almıyor.
Yürü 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 çabuk yürü.
Öldüreceğim lan sizi.
Bir eksikti. Çekme kardeşim çek. Ver o makineyi bana ver. Yürü abi yürü yürü çabuk.
Nereye gidiyoruz?
Nerede kalıyorsun?
Yani açıkçası kalacak bir yerim yok.
Nasıl yani?
Çalışmaya gittiğimiz otel kapalı olunca ben ve arkadaşım sokakta kaldık. Sayende yani. İşsiz kalmasaydım bunların hiçbiri başıma gelmeyecekti.
Ha bütün bunların sorumlusu benim yani öyle mi?
Kesinlikle.
Sen gerçekten normal değilsin ya. Arıza.
Sen, sen sanki çok normalsin. Gıcık.
Tartışmanıza ara verip nereye gideceğinizi söylerseniz.
Mansaroğlu Oteli.
Mansaroğlu Oteli.
Yok artık.
Yok artık. Ya bu kadar da fazla. Kızım sen beni mi takip ediyorsun? Ya da gizli bir teşkilata falan mı üyesin? Ha yoksa bu bir kamera şakası mı? Eğer şakaysa gerçekten komik değil, aksine korkutucu olmaya başladı.
Ya ben seni neden takip edeyim? Her yerde karşıma çıkan sensin. Asıl sen beni takip ediyorsun.
Benim senden ne gibi menfaatim olabilir ki? Sen kimsin ki?
Asıl sen kimsin? Ukala, kendini beğenmiş züppe. Abi çeker misin sağa, ineceğim.
Ya abi çek sağa ya, insin şu.
Sağ ya, taksiteydik. Ben niye iniyormuşum? Senin.
Ya abicim ya sence de arıza değil mi ya? Önce ben ineceğim diyor, sonra senin diyor.
Hiç bana sorma. on yıllık evliyim, daha kendi işimi çözemedim.
Money has no shame. Money has no shame. Money has no shame.
Alo.
Alo.
Neredesin kuzen?
Aslı!
Çıkmak zorunda kaldım. Otele gidiyorum.
Gonca nereye kayboldun? İyi misin?
İyiyim. Asıl sen neredesin? Seni çok merak ettim.
Ya ben taksiyle otele geçiyorum. Sen de bir an önce taksiye bin otele gel.
Tamam. Otelde görüşürüz.
Hah. Ne oluyor ya?
Bir şey yok. Uyuyakaldım.
Sen de fırsattan istifade diktin gözlerini.
Ya saçmalama ya. Ya sapık mıyım ben? Ya beni düşürdüğün duruma bak ya.
Ben öderim. Sana borçlu kalacağım mı?
Olur. Hayır demem.
Kahretsin ya. Bütün paramı arkadaşıma vermiştim.
Üstü kalsın.
Arkadaşım gelir gelmez borcunu ödeyeceğim.
İyi misin? Yüzün bembeyaz oldu.
İyi değilim.
Bir bu eksikti ya. Hey! Hey! İyi misin? İsmini de bilmiyorum. İyi misin? Sakın, sakın. Bak sakın kusayım deme. Yut, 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 geri yut. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Özür dilerim.
Allah'ım.
Rezil oldum ya. Kahretsin. Bir bu eksikti. Kim geldi ki?
Alo.
Aferin oğlum sana, aferin.
Ne oldu anne ya sabah sabah?
Oğlum sen bir gün bile rahat durmayacak mısın?
Of ya, yine mi haber yapmışlar?
Ben sana dikkat et dedikçe sen inadına yapıyorsun sanki. Daha bu sabah babanı ikna ettim Amerika için. Adamın tekrar sen sinirlerini tepesine çıkardın.
Hadi ya.
Artık hayatta ikna olmaz. Sen Amerika'yı falan unut, geçmiş olsun.
Anne, inan benim hiçbir suçum yok. Eğlendim mekanda kavga çıktı. Ya ben de ortasında kaldım. Ne yapabilirdim yani?
Oğlum bütün bunlar hep mi senin başına gelir? Hep mi senin başına gelir bütün bunlar? Hadi ben onu anlıyorum da o kızla el ele görünmeler falan ne yani, ne demek bunlar? Sen bunu Çağla'ya nasıl yapıyorsun? Sen bu davranışlarını kendine nasıl yakıştırıyorsun? Ailene nasıl yakıştırıyorsun oğlum?
Göründüğü gibi değil anne ya. O kızla benim hiçbir alakam yok.
Bütün bunları bana değil Çağla'ya anlatırsın oğlum. Kızcağız gazeteleri görünce ne hale gelecek? Bak Burak, ben bugüne kadar hep senin yanında oldum. Ama sen bu yüzden bu kızcağızı kaybedersen beni karşında bulursun. Ne yap et bu kızın gönlünü al. Çağla'nın gönlünü al.
Tamam anne, tamam. Günaydın Burak Bey. Günaydın.
Kuzen günaydın.
Günaydın.
Sıkıntılı gördüm seni.
Bugünün gazetelerine baktın mı?
Yine mi? Fena. Nihat amcam bu sefer asla geri adım atmaz.
Sadece babam olsa iyi. Son fotoğraflarımdan sonra annem de bilenmeye başladı bana.
Bu fotoğraftan bahsediyorsun değil mi? E normal kadın dayanışması. Doğal olarak direkt Çağla'yı düşünmüştür.
Aynen. Çağla'yla bu sebepten ayrılırsanız karşında beni bulursun dedi.
Büyük rest.
Annemin desteğini kaybedersem var ya, biterim ben. Çağla haberleri görür görmez çıldıracak. Zaten Amerika olayında yalan söylediğimi düşünüyor. Takık bana. Üstüne bir de bu olaylar.
Oğlum anlattığın kadarıyla akşam yaşananlarda senin bir suçun yok. E kızla da bir alakam olmadı diyorsun. E tabii bana doğruları anlattıysan.
Ya bana sen bile inanmıyorsun. Bu fotoğrafları gördükten sonra Çağla nasıl inansın?
Bu olay bana neyi hatırlattı biliyor musun?
Neyi?
Yalancı çobanın masalını.
Sen geç dalgın kuzen, geç.
Oğlum bozulma hemen ya.
Ne bozulmayacağım ya? Şu düştüğüm duruma bak. Hep o arıza kız yüzünden. Başıma açtığı işlere bak.
Kuzen, sen çok gerilmişsin. Gel biz bir masaja inelim. Akşam da zaten otelde parti var. Enerjini anca toplarsın.
Parti mi? İşte bu biraz moralimi yerine getirdi.
Oğlum sen var ya adam olmazsın. Hadi.
Bu manyağı işe kim aldı ya?
Ya gördü mü acaba beni?
Bakar mısın?
Sen bakar mısın?
Tamam. Buyurun efendim.
Benimle bayan ilgileniyordu. Söyler misin o baksın?
Senin bakmanı istiyor.
Ya işi var der misin?
Şey, e, kendisi biraz meşgul de ben ilgilensem.
Beklediğimi söyle. Hemen gelsin.
Seni bekliyormuş, hemen gelsin dedi.
Farkında mısın? Senden uzak durmaya çalışıyorum. Niye ısrar ediyorsun?
Benden uzakta durmak istiyorsan burada işin ne? Çalışacak başka otel bulamadın mı?
Nerede çalışacağımı sana soracak değilim herhalde.
Burak Bey, bir sorun mu var?
Aslında bir sorun var. Daha doğrusu vardı ama...
Aslı Hanım yardımcı oldu. Hallettik. Sizi tebrik etmek istiyorum. Gerçekten birinci sınıf bir ekip kurmuşsunuz. Çalışanlarınızın hepsi birbirinden kibar.
Teşekkürler. Bunları sizden duymak mutluluk verici. İyi tatiller.
Kıyamı da unutma.
Sipariş vereceksen ver. Hemen.
Bir kola alayım. Buzu yok. Buz lütfen.
Dün gecenin intikamını bu şekilde mi alacaksın? Kendine hizmet ettirerek mi?
Başlangıç olarak evet. Ama daha iyi planlarım var tabii ki.
Şu an istediğini yapıyorsam üzerine kustuğum için mahcup olduğumdan. O yüzden havalara girip de sabrımı zorlama.
Limonu yok bunun. Sevmedim. Vişne suyu alayım ben. Yok ya, vazgeçtim ben. Soda alayım. Bu olmadı. Gazoz getir.
Buzlu ve limonlu.
Sana gazozu öyle içmek istediğimi kim söyledi? Buzsuz ve limonsuz olsun.
Peki, hemen. Buzsuz ve limonsuz.
Manyak, az kalsın boğuyordun beni.
Asıl sen beni boğuyordun.
Keşke boğulsaymışım. Ya niye çekiyorsun ki beni havuza?
Ya ben ne bileyim yüzme bilmediğini. Hem yüzme bilmiyorsun hem havuzda çalışıyorsun. Asıl sensin.
Aslı! Sen ne yaptığını sanıyorsun? Tartıştığının kim olduğunu biliyor musun?
Evet biliyorum. Salağın teki.
Bak buna müsamaha göstermem mümkün değil. Seni rapor etmek zorundayım.
Alo, Çağla.
Merhaba Burak.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
Ne yapabilirim ki? Girdiğim şoktan çıkmaya çalışıyorum. Demin golf kulübünde Deniz'le karşılaştım. O da bana sevgilimin bugün gazetelerde yayınlanan başka bir kızla el ele çekilmiş fotoğraflarını gösterdi. Hayatımda bu kadar utandığımı hatırlamıyorum. Yanından nasıl kaçtığımı bilemedim. Bu sefer açıklaman ne? Gerçi her şey apaçık ortada ama.
Göründüğü gibi değil.
Peki nasıl? Yanındaki kızın yine Volkan'ın kız arkadaşı olduğunu söylemeyeceksin herhalde.
Öyle, kesinlikle öyle. Kız arkadaşı. Akşam olduğumuz barda kavga çıktı. Bardan kendimizi nasıl dışarı atacağımızı şaşırdık.
Kaçarken sen de kızın elini tuttun yani öyle mi? Bu nasıl bir yalan ya?
Ya yalan değil. Vallahi yalan değil. Kaçarken birkaç kere düşecek gibi oldu. Ben de Aslı'nın elinden tuttum. Ya Çağla bana inanmıyor musun ya?
Demek adı Aslı.
Aslı mı dedim?
Evet Aslı dedin. Kızın adı Aslı değil mi?
Aslı.
Sanırım bunları yüz yüze konuşsak daha iyi olacak Burak. Hem Aslı'yla da tanışmış olurum.
Buraya mı geliyorsun?
Sakıncası mı var?
Hayır, ne sakıncası olabilir ki?
Tamam o zaman gelince görüşürüz. Yola çıkarken haber veririm.
Görüşürüz. Nasıl ya? Ben ne yapacağım şimdi?
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.